O ilk çaldığım parçaya gelsin. Taze saz. Bazen boğazımda düğümleniyor söylemek istediğim şeyler. Bazen yalnızlığımı anlatır gibi. Okyanusta bir balığı tutmuşlar. Sormuşlar. Yunus'u sormuşlar. Balık ağzından kıyıya bırakmış. Takati kalmamış. Hak yeniden lütuf etmiş. O da söylemiş aşkı. Ali'dir illallah. Bizim sevdamız Ali'dir illallah. Zafer bizim olacak. Bu bir direniştir. Bu bir sevdadır. Bu bir yalnızlık değildir. Bu yeniden doğmaktır. Özgür değilsem niye yaşayayım? Şeytana kul olanlar özgür olamaz. Emek sömürenler özgür olamaz. Gaflette olanlar özgür olamaz. Biz yine de söyleriz. Deli deli söyleriz. Aşk umut olsun. Aşk umut olsun.